Yeni bir Maskelerimiz programında sizlerleyiz. Ben Salih.
Ben Sinem.
2025 yılının bu ilk programında sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Sinem, bugünkü programımızda neler konuşacağız?
Öncelikle yeni yılınız kutlu olsun. Herkese mutlu yıllar diliyoruz. Salih, bugün istersen evlilik aşkı öldürür mü konusunu konuşalım.
Çok güzel bir konu, evet. Bununla biraz değinmek isteriz.
Peki Salih, evlilik aşkı öldürür mü görüşü nereden kaynaklanıyor?
Ya aslında bu soruya cevap verebilmek için öncelikle aşk ve tutkuya geçen programımızda biliyorsun değinmiştik. Çünkü işin özetinde ve kökünde yatan şey aşk ve tutku. Burada insanlar biliyorsun aşık oldukları zaman biz bilimsel olarak değerlendirmiştik. İnsanlardaki serotonin seviyesinde birden azalma meydana geliyor. Evlilikte ise artık evlilik olduktan sonra bu serotonin seviyesindeki azalma tekrar arttığını görüyoruz. Burada aslında şundan kaynaklanıyor. Biliyorsun insanlar kavuşma gerçekleştiği zaman evlilik bir birliktelik oluşuyor ve serotonin seviyelerinde tekrar bir artış meydana geliyor. Bu şundan kaynaklanıyor Sinem. Aslında insan bir şeyin peşinde koştuğu zaman dopamin salgılıyor. Ona kavuştuğu zaman dopamin salgılaması tekrar duruyor. Evlilik de bir kavuşma türü olduğu için onun peşinden koştuğu zamanki süreçteki aşk birdenbire o kavuşmayla birlikte yerini, o dopaminin salgılanmasını birdenbire durduruyor. Bundan kaynaklı da araştırmacılar evliliğe bir ömür biçmişler Sinem. Bunu da 1,5 yıl olarak vermişler.
Ortalama
Evet, ortalama 1,5 yılda evliliğin süresi, ömrü diyorlar. Peki 1,5 yıl bittikten sonra evlilikte her şey ölüyor mu? Aslında hayır. Çünkü oksitosin salgılamaya başlıyorsun bu sefer. Bu da bağlanmayı ve sevgiyi arttıran bir hormon. Yani aslında daha sağlıklı bir hormon. Burada aslında insanlar evlilik aşkı öldürüyor mu derken en yakınlarında olan şey evlilik olduğu için suçu evliliğin üzerine atıyorlar. Aslında onları bu duruma getiren çiftlerin aralarındaki bir takım sorunları çözememeleri, hatta kendilerine bile söyleyememeleri bu sorunları ve etraflarında ne var en yakınlarında? Evlilik var. O zaman evlilik aşkı öldürüyor diye bunu dile getiriyorlar. Aslında bu evlilik aşkı öldürüyor demek bir genelleme yapmaktan öteye gitmiyor bana göre. Şimdi Sinem, burada şu da çok önemli. İnsanlar evlenmeden önce birbirlerine bir takım maskeler takıyorlar ve gerçek kimliklerini yansıtmıyorlar. Evlendikten sonra bu maskeler düştüğünde ortaya çıkan gerçek kimlikler iki tarafında birbirini tanımamalarına sebebiyet veriyor. Ben seninle mi evlendim? İşte sen çok değiştin veya sen böyle biri değildin gibi sorularla karşılaşıyor insanlar. Dolayısıyla en büyük evliliklerin günümüzde aşkı öldürüyor mu sorusunun cevaplarından bir tanesi de bu takılan maskeler.
Peki Salih, çiftlerin arasında bir şeylerin bitmesinin nedeni nedir?
Sinem, bunun birçok nedeni var ama istersen en temel 5 nedenine değinelim. Ve sen istersen bunları tek tek maddelerle anlattıktan sonra psikolojik olarak değerlendirmelerini de yaparsan iyi olur. Bunların ilki Sinem, çabasızlık.
Çiftler birlikte yaşamayı bir rehavet olarak görmeleri ve birbirlerine artık eskisi gibi gereken çabayı göstermemeleri.
Evet.
Hani ben evlendim, artık her şey bitti. Bu saatten sonra o beni seviyor, ben onu seviyorum ve bir rehavete kapılıp hiçbir şey yapmaması. Fiziksel ve kişisel bakımlarına dikkat etmemeleri. Yine erkeklerin evlendikten sonra işte göbek salmaları, kendilerine bakmamaları, kadınların 7/24 eşofmanları çıkarmamaları, saçlar, hiç kendine bakmama durumu.
Toplu saçlar falan. <laughs>
Zamanla bu rehavet insanlar arasındaki aşkı bir rutin haline getirip bitmesine sebebiyet veriyor.
Evet, kesinlikle.
İlk maddemiz bu. Bunun istersen psikolojik açıdan değerlendirmesini de yaparsak güzel olur.
Tabii ki de. Şimdi çabasızlık aslında aşkı öldüren sessiz bir tehdit olarak algılanır. Çünkü evlilikte çabasızlık çiftlerin artık birbirlerine özen göstermemeleriyle başlar baktığımızda. Çünkü partnerler beni zaten seviyor düşüncesiyle hem fiziksel hem de duygusal özen göstermeye ve çaba göstermeye bırakabilirler. Bu durum nedenleri arasında aslında rahatlık hissi, ilişkiye dair motivasyon azalması, bireysel özgüven eksikliği ya da evliliği de bir nevi tamamlanmış bir hedef olarak görmeden kaynaklanır. Çünkü insanlar aslında yaşamlarındaki olumlu şeylere hızlı alışma eğilimindedirler. Evlilik de başta heyecan verici olsa da zamanla bir rutine dönüşür, değil mi Salih? Çünkü artık hani bir süre sonra bir monotonlaşma söz konusu olabilir. Bu da kişilerde işte tutkunun azalması hissine neden olabilir. Bu değişim de bireylerde ve insanlarda işte aşkın ölümü olarak algılanabilir.
Aslında çok güzel bir noktaya değindin. Burada ikinci maddemiz de bizim tutku ve cinselliğin göz ardı edilmesi.
Evet.
Birçok evliliğin bitmesinin en temel nedenlerinden bir tanesi de bu Sinem. Burada evlilikte tutku ve cinsellik görmezden gelindiğinde artık belli roller anne baba rollerine bürünüldüğü zaman işte kadının kadınlığını, erkeğin erkekliğini unutması sıkıntılar meydana getirmeye başlıyor.
Evet.
Ve kişileri romantiklikten uzaklaştırmaya başlıyor. Bu da çok ciddi bir evliliğin aşkı öldürdüğü yönündeki bir söylentilere dayanan maddelerden bir tanesi.
Evet, kesinlikle.
Peki bu durumda özellikle Freud'un bakış açısıyla değerlendirdiğimizde neler söylemek istersin?
Şimdi Freud'a göre cinsellik aslında insan psikolojisinin temel taşlarından biridir ve evlilikte tutkunun işte azalması ya da kaybolması bir nevi bastırılmış libidinal enerji veya toplumsal rollerin baskısıyla şekillenir. Çünkü kadın ve erkek ebeveyn rolüne sıkıştığında hem bireysel cinsellik hem de romantik kimlik arka plana atılır maalesef ve özellikle de aile sorumlulukları ve monotonluk da bu durumu daha da derinleştirebilir.
Tabii bu doğrultuda Sinem, erkek bu sefer mutluluğu dışarıda aramaya başlıyor. O heyecanı yakalayabilmek için daha fazla dışarıda bu mutluluğu aramanın peşine düşüyor. Kadın da daha fazla içine kapanıyor ve beni artık sevmiyor düşüncesi meydana geliyor.
Ve beni artık sevmiyor düşüncesine kapılıyor. Evet.
Bu da evlilikleri cidden kökünden sallayan ve derinden etkileyen bir durum haline geliyor.
Kesinlikle.
Bunun da en temel nedenlerinden bir tanesi 3. maddede de bahsettiğimiz iletişim ve empati eksikliğinden de kaynaklanıyor.
Hmm.
Sağlıklı bir iletişimin temelinde Sinem biliyorsun empati yer alır.
Evet.
Ama duyguların paylaşılmaması, sorunların konuşulmaması zamanla insanların empatik özelliklerini ortadan kaldırıyor çiftlerin.
Maalesef.
Şöyle bir şey oluyor Sinem, ben ona söylesem de beni anlamaz ki.
Hı hı.
Yani söylemiş olmamın bir anlamı yok demeye başladığınız zaman artık bir şeyler yavaş yavaş kötüye gitmeye başlıyor.
Evet.
Bu sefer bunların hepsi belli halının altına süpürülüyor ve hiç beklemediğiniz bir anda beklemediğiniz bir şeyden patlak veriyor. Aslında ilk sorunlar ilk aşamasında çözülseydi o boyuta ulaşmayacaktı.
Çünkü burada aslında çiftler arasındaki işte duygusal mesafe, değişen ihtiyaçlar ve bilinçli ya da bilinçsiz bastırılmalar aslında iletişimsizliğe yol açıyor, değil mi? Çünkü fiziksel değişiklikler ve cinsel sorunlar da bunu etkileyebiliyor ciddi anlamda. Az önce de bahsettik. Burada aslında önemli olan Salih, işte sağlıklı iletişim için düzenli paylaşımlar, duygusal ihtiyaçların konuşulması ve birbirine zaman ayrılması aslında çok önemli.
Evet, bunlar baktığımız zaman diğer bir sonucu da ortak hedeflerin olmamasına da neden oluyor Sinem. Şimdi çiftlerin geleceğe dair belli bir plan yapamamaları, yani birinin kafasında çok farklı bir şey varken ötekinin hiç ona eşlik etmemesi, uyum sağlamaması ortak amaçlarda sıkıntılara neden oluyor. Yani amaçsız ve yönsüz bir ilişki haline geliyor. Bu da ciddi bir şekilde ayrı noktalardan bakmalarına sebebiyet veriyor insanların.
Evet, bunun psikolojik nedenlerine bakarsak burada aslında farklı bireysel hedefler, bağımsızlık ihtiyacı özellikle çok göze çarpar ve iletişim ve güven eksikliği. Değil mi? İnsanlar artık birbirlerine güvenmediğinde ya da iletişim sorunu yaşadığında ya da artık evlilikte yollar bir şekilde farklı yönlere ya da hedefler, istekler, hobiler, değil mi? İlgi alanları farklı yönlere doğru gittiğinde burada ortak hedefler belirlemek zorlaşabiliyor. Ayrıca bağlanma stilleri ve kariyerle aile sorumlulukları da bunu daha da pekiştirebiliyor maalesef.
Pekiştiriyor, evet. Burada Sinem son maddemizde de günümüzde biliyorsun belki de en önemlilerinden bir tanesi ekonomik sebepler. Bir ilişkide ekonomik koşullar kötüye gitmeye başladığında insanlar aşkı düşünemez hale gelebiliyorlar. Ve geçim sıkıntısı, stres ve kaygı ile birlikte aşk çok geri planda kalıyor. Günümüzdeki birçok evliliğin de zaten bitme sebeplerinden bir tanesi biliyorsun bu ekonomik sıkıntılar. Bunlar da çiftler üzerinde bir takım psikolojik etkiler yarattıklarını düşünüyorum. Ben neler söylemek istersin?
Evet, özellikle stres, kaygı ve iletişim sorunlarına yol açabiliyor maalesef. Ayrıca duygusal bağları zayıflatabiliyor ve çiftlerin de artık birbirleriyle keyif almamalarına neden olabiliyor. İşte öz saygı kaybı ve suçluluk duyguları da burada aslında önemli noktalardan biridir. Şimdi istersen Salih bunlara ilave olarak biraz da dış faktörlere bakalım. Yani dış faktörlerden kastım aslında biraz da toplumsal ve kültürel faktörler burada önem taşıyor.
Evet, bu bahsettiğimiz şeyler evliliğin içerisinde olan faktörlerdi.
Evet, bireysel faktörlerdi.
Bir de dışarıdan gelen faktörler var.
Aynen. Şimdi biraz da dışarıda olan faktörlere bakalım. Çünkü burada ilk olarak göze çarpan aslında rol ve beklentilerdeki değişimlerdir. Çünkü geleneksel toplumlarda genellikle kadın ve erkek rolleri net bir şekilde ayrılmıştı, değil mi? Şimdi günümüze bakarsak günümüzde aslında eşitlikçi beklentiler çiftlerin hem romantik partner hem de ekonomik partner olmalarını gerektiriyor. Bu da ister istemez evlilik içerisinde duygusal yükü arttırabiliyor.
Evet, burada aslında Bireycilik de bir dış faktör olarak önümüzde bulunuyor.
Evet.
Çünkü bireyci bir kültürde evlilikler gitgide zayıflamaya başlıyor. Çünkü özellikle baktığımız zaman Avrupa ve işte Amerika'daki insanlardaki bireycilik anlayışı, kapitalizmin getirdiği bir takım insan üzerindeki etkiler evlilikteki ortak birlikteliğe uyuşmuyor. Dolayısıyla Avrupa'da ve Amerika'da evliliklerin sürelerinin kısa olması bu bireycilikten kaynaklanıyor. Bir diğer dış faktör de Sinem, medya ve popüler kültürün etkisi. Burada insanlar dizilerde, filmlerde izledikleri aşkı evlendikleri zaman göremeyince tamamıyla bir umutsuzluğa düşüyorlar ve bekledikleri gibi olmadığını düşünüyorlar. Ve suçu da işte evlilik aşkı öldürüyor diye buluyorlar.
Burada işte biraz idealize edilmiş beklentiler aslında göze çarpıyor, değil mi? Benim de en çok danışanlarımda rastladığım konu bu. Çünkü hani geldiklerinde daha çok işte evlilikten soğuma nedenleri ya da evlenmeme istekleri biraz da bundan kaynaklanıyor olabiliyor.
Evet, burada işte toplumsal dönüşüm ve günümüzün algısı da çok önemli sanırım.
Evet.
Sinem, bir diğer dış faktör de evlilikteki kişilerin, bireylerin aileleri.
Evet.
Bu da evlilikleri çok ciddi derecede olumsuz etkileyebilen bir durum haline geliyor. Çünkü biliyorsun evlendiğin zaman sen iki kişi evlenmiyorsun. Yani karşı her iki tarafında aileleri de evlenmiş oluyor.
Özellikle birlikte yaşamaya başladıklarında.
Artık hayatında o insanlarla bir arada yaşıyorsun. İster istemez her iki tarafın da ailelerinden evliliğin içerisinde müdahaleler olduğu zaman o evlilik cidden derinden sarsılabiliyor. Bu da çok yaşadığımız sorunlardan bir tanesi sanırım.
Şimdi geleneksel ve modern beklentilere buradan bağlarsak işte buradaki çatışmalar çünkü neden kaynaklanıyor? İşte geçmişte evlilikler genellikle bir zorunluluk olarak algılanıyordu, değil mi? Hani yani daha çok işte aile baskısı, senin de az önce bahsettiğin gibi işte ailenin eş seçimi, geleneksel ve kültürel faktörler burada aslında önem taşıyor. Günümüzde ise bireylerin artık evliliğin kendi seçimlerine dayalı bir karar olduğu algısı daha çok yatkın. Fakat evlilikte hem romantik tatmin hem de sosyal düzen beklemek ilişkileri ister istemez biraz da baskı altında bırakabiliyor. Kültürler arası farklılıklara baktığımızda sadece işte bazı kültürlerde aşk ve evlilik birbirleriyle özdeşleşmişken bazıları bunları ayrı kavramlar olarak görürler. Örneğin romantik aşk Batı toplumlarında aslında evliliğin temelini oluştururken Asya toplumunda daha çok uyum ve aile bağları üzerine kuruludur.
Peki Sinem, burada şu soru akla geliyor. Avrupa'daki Türkler arasında evlilik nasıl şekilleniyor? Çünkü burada yaşayan toplumun da bir takım evlilikle ilgili özel durumları var.
Evet. Kesinlikle öyle. Çünkü Almanya'daki Türkler arasında aslında aşk ve evlilik kavramları Türkiye'deki geleneksel algılara hem benzerlikler hem de farklılıklar içerebilmektedir. İşte bunun nedenleri ise göçmenlik deneyimli, kuşaklar arası farklılıklar, toplumsal entegrasyon düzeyi ve aile yapısı aslında ön plana çıkmaktadır. Örneğin ilk kuşak Türk göçmenler arasındaki evlilikler genellikle geleneksel bir bağlamda ele alınmıştır. İşte örneğin görücü usulü bizim bildiğimiz, değil mi? Burada işte daha çok aile baskısı ve toplumsal normlar bir nevi evlilik kararlarını etkileyebilmekteydi. Fakat ikinci ve üçüncü kuşaklar artık evlilikte aşkı ve bireysel mutluluğu ön planda tutmaya daha da yatkındırlar.
Aslında Almanya'daki Türk toplumunda hala ailesel Kültürel uyum çok göz önünde bulunduruluyor değil mi eş seçiminde?
Evet.
Çünkü insanlar işte ithal gelin, ithal damat dediğimiz olay, hani Türkiye'den biriyle evlenmek için ailelerin yapmış olduğu baskılar.
Evet.
Önceki kuşaklarda bu daha güçlüydü sanırım.
Daha güçlüydü.
Ama hala insanlarda bunun olduğunu görüyoruz.
Tabii ki de.
Hatta istersen bir programda da biz ithal gelin, ithal damat evliliklerine bir değinmemize fayda var.
Çok güzel olur, evet.
Yine Sinem, işte buradaki en çok dikkat edilen konulardan bir tanesi de dini değerlerin. İşte evlilik sadece iki insan arasındaki bir ilişki değil, dini bir zorunluluk olarak görülmesi de söz konusu. Ve toplumun devamını sağlayacak bir, sadece toplumun devamını sağlamaya yönelik bir müessese gibi görülmesi. Yine muhafazakar eğilimler, yani geleneksel toplumlarda kadın ve erkeklerin rollerinin belirgin olması, aşk yerine toplumun devamını sağlamaya yönelik bir faaliyet olarak görmesine neden oluyor değil mi? Evli çiftler peki Sinem, baktığımız zaman sence ne tür maskeler takarlar?
Şimdi burada ilişkilerinde huzuru koruma, eşinin sevgisini sürdürme veya da çatışmadan kaçınma için aslında belirli maskeler takılabilir. Bunlardan bazılarına saymak gerekirse Salih, işte ilk olarak güçlü taraf maskesi göze çarpmakta.
Hı hı.
Burada zayıflık veya kırılganlık göstermemek için duygularını saklama ve her zaman güçlü görünme amaçlanır aslında. Nedenleri ise eşlerini koruma isteği ya da zayıflığın sevgiyi zedeleyeceği korkusu yatar. Fakat uzun vadede bunun duygusal mesafe ve samimiyetin azalmasıyla sonuçlanabilir maalesef. Bir diğer maske ise her şey kontrol altında ve yolunda maskesidir.
Maskesi.
Bunun açıklaması ise sorunları yok sayarak veya görmezden gelerek her şeyin mükemmel olduğunu gösterme çabasıdır.
Bu daha çok erkeklerin taktığı bir maske diyebilir miyiz? <laughs>
Biraz öyle diyebiliriz, evet. <laughs> Kesinlikle. Çünkü bunun nedenleri aslında sorunlarla yüzleşme korkusu, dışarıdan ideal bir evlilik gösterme çabası ve çatışmadan kaçınma olarak sayılabilir. Sonuçları ise iletişim eksikliği ve sorunların büyümesine yol açabilmektedir maalesef uzun vadede. Bir diğer maske ise sertlik veya duygusuzluk maskesi. Bunu da çok rastlıyoruz maalesef günümüzde.
Evet, çok karşılaştığımız.
Evet, kesinlikle. Burada da hislerini belli etmeyip soğuk ve mesafeli davranma çabasıdır aslında.
Küsme buna örnek olabilir mi?
Biraz olabilir, evet.
Hani evliliklerde ilk böyle bir şey olduğu zaman küsme, bu küslüğü devam ettirme.
Kesinlikle öyle. Burada da aslında bunun arkasında aslında bu sertlik veya duygusuzluk yatmamakta. Daha çok bunun arkasında reddedilme korkusu ve geçmiş travmalar yatıyor. Benim de danışanlarımda daha en sık rastladığım maske aslında budur. Çünkü buradaki geçmiş travmalar ister istemez insanların yetişkinlik dönemlerinde çok fazla etkilere yol açabilmekte. Fakat sonuç olarak da baktığımızda burada eşle duygusal bağın bir süre sonra zayıflaması gözlemlemekteyiz.
Neden oluyor, evet.
Evet, kesinlikle.
Bir diğer maske ise bağımsızlık maskesi. Bu daha çok gençlerimizde biraz daha görülebilen bir maske. Burada da işte evlilik içinde eşe tamamen bağımsız olma çabasını içermekte. Yani ben kimseye bağımlı değilim, kendi özgürlüğüm var, kendi özgürlüğüm kısıtlanmamalı şeklinde bir çaba içermektedir.
Hı hı.
Bunun nedenleri ise işte duygusal bağ kurmaktan korkma ve bağımlılık korkusu. Burada da yine geçmiş deneyimler de çok önemli bir faktördür aslında. Sonuç olarak bunlarda uzun vadede işte duygusal uzaklık ve çiftler arasındaki samimiyetin azalması da sayılabilir Salih.
Evet.
Son iki maskemiz var. Bunları aslında biraz da narsizm kişilik bozukluğunda saymıştık bir programımızda.
Hı hı.
Daha çok da o tarz kişilik bozukluğuna sahip olan insanlarda görülmektedir. Bu birincisi kurban maskesi. İşte sürekli mağdur olduğunu ve eşinin haksız davrandığını ifade etmek için takılan bir maskedir. Nedenleri ise işte sorumluluktan kaçınma veya pasif agresif tepki verme veya işte narsistik kişilik bozukluğu da sayılabilir.
Yani üzerindeki her türlü şeyi direkt karşı tarafa yıkma, değil mi?
Aynen öyle, kesinlikle. Diğeri de dediğim gibi savunmacı maske. Burada da işte her eleştiri saldırı olarak algılanması ve kendini savunma çabası yatmaktadır. Burada da işte eleştirilme korkusu, özgüven eksikliği veya yine narsistik kişilik bozukluğu olarak sayılabilir. Peki Salih, insanlar neden gittikçe daha az evlenmeye başlıyorlar ve gelecekte evlilik ne olacak?
Sinem, bunu iki başlık altında ele alalım istersen. O zaman ilki neden daha az evlenmeye başlıyorlar kısmından şöyle bir şey diyebiliriz. Ekonomik faktörler çok önemli biliyorsun. Günümüzde insanlar ciddi bir şekilde evlenmenin çok masraflı bir şey olduğunu görüyorlar ve bundan dolayı bir korku yaşıyorlar. Yapacakları masrafla hayata bir kere çok büyük bir borçla başlamak zorunda kaldıkları için birçok insan bunu göze alamıyorlar ve kendilerini geri plandan, evlenmekten daha uzak bir durumda tutuyorlar. Diğer bir sebebi ise Sinem, bireysel özgürlük algısı. Yani ben evlendiğim zaman artık eski özgürlüğüm olmayacak düşüncesi çok önemli yine evlenmeme nedenleri arasında. Yine kariyer odaklı bir yaşam. Biliyorsun bizde bazı meslek grupları sadece kendi meslek gruplarından evlenme algısı çok büyüktür.
Evet. Statü.
Statü sanki böyle bir aşk evliliği değil de hani şirket evliliği gibi ekonomik durumların yarıştırıldığı bir hale gelmiş durumda.
Evet. Mantık evliliği de biraz bunlara giriyor mu Salih?
Tabii yani insanlar orada aşkı düşünmüyorlar. Ya ben evleneceksem böyle bir insandan evlenmem gerekir.
Daha çok ekonomik statüyü düşünüyorlar, değil mi?
Kendi kafasında sınırlanıyor. İşte ekonomik açıdan bunlara bunlara olacak. Bunlara bunlara sahip olması lazım. Bu da ister istemez sizi belli bir süre sonra o evlilikten kopmasına neden olabilir durumun. Yani sadece her şey ekonomik koşullara bağlı değil. Çok önemli ekonomik koşullar ama bir evlilik için yeterli tek koşul değil. Başka şeylere de bir arada bulunması gerekiyor. Yine toplumda son zamanlarda belki son 20-25 yılda evlilik algısında meydana gelen evlilik dışı ilişkilerin çok kabul edilebilir olması, çok normal görülmesi insanları yine ne gerek var duygusuna itiyor. Yani insanlar çünkü dışarıda istedikleri birçok mutluluğu çok rahat buluyorlar. Eskiden bir takım buna engel olan Gerek dini yönden gerek toplumsal yönden engeller vardı. Ama son zamanda çok değişti bu ve çok normal bir şey olarak algılanıyor evlilik dışı ilişkiler.
Bir de biraz kültürler arası farklılıklar da burada göze çarpıyor.
Hatta evliyken bile farklı kişilerle ilişkiler yaşamak çok yaygınlaştığı için evet, açık ilişki, yani durum çok farklı bir noktaya geldi aslında.
Evet, açık ilişki.
Diğer sorunda Sinem, hani evlilik gelecekte nasıl bir hale geliyor ise çok daha ilginç. Şunda şöyle bir şey var. Biliyorsun Sinem, yakın zamanda insansız robot teknolojileri ve yapay zekada çok büyük ilerlemeler meydana geldi.
Kesinlikle. Çok korkutucu aslında biraz da.
Evet, belli bir süre sonra insanlar emin ol ki artık robotlarla evlenmeyi önceleyecekler. Neden? Çünkü robotlar yapay zeka ile birlikte onlara daha uyumlu hale gelecek. Aralarında onları istedikleri gibi kodlayabilecekler. Kendi davranışlarını ya da yapmak istemedikleri davranışları o robotlar çok hızlı şekilde algılayabilecekler. Sinem, şu an bunlar hayatımızda var olan şeyler ama zaman içerisinde çok sık, aynı cep telefonlarının ilk çıktığı zamanı düşün. Hani ilk zaman çıktığında nasıl şaşırıyorduk?
Evet.
Sonra nasıl birden hayatımıza girdi? Ve belli bir süre sonra da bunlar artık hayatımızın içerisinde olacak ve insanlar çok normalleşecek.
Bir anda. Ve normalleşecek bir süre sonra değil mi?
Çünkü bu robotlar sizin mimiklerinizden bile tanıyabiliyor. Yüzünüzü okuyabiliyorlar. Sizin o andaki duygularınızı neler neler sever.
Duygularınızı.
Çok çok büyük bir veri tabanı var arkasında. O veri tabanıyla inanılmaz zeki bir şekilde size karşı yaklaşabilecekler. Ve insanların insanla olan ilişkileri çok zayıflayacak. Ve bir insan robot birlikteliği çok yaygınlaşacak.
Aslında böyle çok uzak gibi görünüyor ama çok da yakın bir zamanda olabilecek bir şey.
Bu yakın bir gelecekte ben olacağını düşünüyorum. Peki bunun yarattığı psikolojik şeyler neler olabilir Sinem? Bu konuda neler söylemek istersin?
İşte günümüzde aslında bireyler evlenmeme kararını alması senin saydığın nedenlerin yanı sıra psikolojik nedenleri de var tabii ki de. İşte burada birincisi olarak bağlanma stilleri sayılabilir. İşte özellikle de kaçıngan bağlanma veya geçmiş ilişki travmaları aslında insanları bir nevi de evlilikten soğutabiliyor maalesef. Senin de az önce bahsettiğin gibi özgürlük ve bağımsızlık ihtiyacı. Çünkü insanlar evliliklerin özgürlüklerini kısıtlayacağı korkusu ya da ben hani bağımsızım, her şeyimi kendim halledebilirim düşüncesiyle aslında evlilikten bir nevi kaçabiliyorlar.
Aslında ister istemez kısıtlayan bir şey evlilik değil mi? Çünkü sizin bekar olduğunuz dönemdeki gibi davranmanızı engelleyen bir şey.
Yani aslında bu biraz da farklı görüşler var aslında bununla ilgili.
Hı.
Çünkü hani orada biraz da eşlerin birbirleriyle uyum sağlamaları, birbirlerine anlayışlı göstermeleri, işte fedakarlık yapmaları biraz da onlardan kaynaklı. Yani her evlilik aslında öyle olmak zorunda değil.
Aslında hani şunu kastediyorum. Şimdi bireysel olarak bir hayat tarzından siz bir çiftle birlikte yaşamaya başlıyorsunuz. Yani bir Artık aile olduğunuz, bir de çocuk olduğu zaman daha farklı bir şekilde değişiyor.
Tabii ki de orada sorumluluklar aslında biraz artıyor ama burada eşler birbirlerine destekleyici davrandıklarında da yine aynı özgürlüklerini yaşayabilmektedirler aslında.
Hı hı. Bilirler tabii, ortak paylaşımlar olursa evet.
Tabii kesinlikle. İşte burada duygusal ve maddi yükümlülük korkusu, işte sorumluluklar, işte çocuk sorumluluğu, aile sorumlulukları ya da eşin ailesiyle olan sorumluluklardan da biraz kaçınma da evlilik kararlarını etkileyebilmektedir insanların. Boşanma korkusu, özellikle günümüzde boşanma oranlarının çok yüksek olması değil mi? Mesela artık gittikçe de artıyor. İnsanlar ya evlenmiyor ya da evlenince de çoğu zaman boşanabiliyor maalesef. Ya da işte bunlara tanıklık etme, görme, kendi annesi babasında, ailesinde, çevresinde bunlara tanıklık edip gördüklerinde de insanlar biraz da evlenmeme kararı alabilmekte.
Aslında bu dediğin çok doğru çünkü gerçekten insanlar daha önceki hayatlarında, daha önceki hayatlarından kastım bekarkenki hayatlarındaki ailelerindeki gördükleri şeyleri uyguluyorlar. Çünkü bunu öğrenmişler. Şimdi bir insan kendi ailesi içerisinde sürekli bir huzursuzluğu yaşamışsa onu bir çözüm aracı olarak görüyor ve evliliğinde de bunu yansıtıyor. Yani kişilerin evlenmeden önceki aile yapıları da çok önemli.
Kesinlikle öyle. İşte rol model etkisi dediğimiz bu aslında. Yani çünkü çocuklar da özellikle anne babasını örnek alır. Onların evliliklerini, birbirleriyle olan ilişkisini, sevgisini, işte çatışma çözme yollarını, kavgaları çözme yollarını örnek alır ve onları normal olarak algılarlar ve bunu da ister istemez yetişkinlik zamanlarında da kendileri uygulayabilir.
Uygulamaya başlarlar.
Evet, kesinlikle öyle.
Evet.
Az önce de bahsetmiştik aslında Salih. Burada işte sosyal medya ve kültürel normların etkisiyle de idealize edilmiş işte partner ve ilişki durumları aslında söz konusu ve insanlar bunu kendi ilişkilerinde ya da evliliklerinde göremediklerinde de burada evliliğin işte sorgulamaya başlıyorlar, boşanmalara neden olabiliyor ya da hiç evlenmeme kararı da alabiliyorlar bu durumda.
Sorgulamaya başlıyorlar.
İşte aslında burada önemli olan bireylerin bu faktörleri aşabilmesi için farkındalık geliştirmeleri çok önemli ya da duygusal ihtiyaçlarını belirlemeleri ve eğer bunlar da mümkün değilse profesyonel destek almak yine burada aslında önem kazanmaktadır.
Önem kazanıyor, evet. Sinem, peki evlilik aşkın bir devamı mı sence yoksa bir zorunluluk mu?
Aslında bu sorunun cevabı Salih kişisel deneyimler ve toplumsal bağlamlara göre değişir. Çünkü aşk evliliği destekleyebilecek bir unsur olsa da evliliği sürdüren şey aslında sevginin ötesine geçerek sorumluluk, bağlılık ve ortak hedefler haline gelir.
Gelir. Sinem, evlilik aşkı öldürüyor mu başlığı altında bugünkü programımızda değerlendirirken şu da çok önemli. Uzun süren ilişkiler var. 40 yıl, 50 yıl süren ilişkiler var. Burada peki bu uzun süre olan bir ilişkinin kaynağı neye dayanıyor sence?
Bazıları için evlilik aslında aşkın doğal bir uzantısıdır. Diğerleri ise aşk evlilik öncesi bir süreçten ibarettir sadece. İşte bunun aslında nedenlerine bakmak lazım. İşte bağımlılık mı, bağlılık mı, sevgi mi, saygı mı? İstersen burada biraz da seyircilerimize soralım.
Evet, seyircilerimize soralım.
Sizce sevgi mi saygıyı doğurur yoksa saygı mı sevgiyi doğurur? Yorumlarda buluşalım.
<laughs> Salih, aslında burada önemli olan konu şu, bireyin kendi ihtiyaç ve değerlerine uygun bir ilişki yapısı bulması burada çok önem kazanmaktadır.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programımızda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.